Sinirli, agresif ve kavgacı bir yapısı vardır. Şimdi tüm olayları Sultan'ın verdiği itiraf ifadesini düşününce aklım almıyor. Ablamın böyle bir şey yapacağına inanmak istemiyorum. Bunların gerçek olmadığına inanmak istiyorum. Yapmışsa da şikayetçiyim. Eğer annem bir cinayet sebebiyle vefat etmişse yapan, düşünen, olaya karışan herkesten şikayetçiyim. Böyle bir şey yoksa kendini inşallah kanıtlar. Böyle bir şey varsa ömürlerinin sonuna kadar yatsınlar. Her şeyden önce çıkarlarsa benimle karşılaşacaklar. Gerçeğin açığa çıkmasını istiyorum. Savcılıkta ablası için annemi öldürmüşse şikayetçiyim diyen Tuğberk Gülter'le annesiyle çıktıkları bir yayında şakayla karışık yaptığı açıklamalar da gündem oldu. Tuğberk Gülter annesinin gizli kameralara olan merakını anlatmıştı.
Klasik her zamanki etkinliğim, annemin işe gittiğinden sonraki odasını kurcalama etkinliğime başladığım sıralarda bir kalem gördüm. Çok da parlıyor, güzel parlıyor yani. Siz on iki yaşında olsanız almaz mısınız o kalemi ya? Ben aldım. Düğmesine de bastım. Nasıl yaz, yazacak yani, bir şekilde yazacak kalem o. Bak kırmızı bir ışık yandı. Tabii denk, bana bir dank oldu böyle. Ulan bu dedim gizli kamera. Şu an beni çekiyor.
Anladın onu. Anladın tekte.
Tabii beni, beni çekiyor.
Tamam.
Annem bu videoyu izlerse acaba ne olacak?
Sence ne olur?
Dedin ya tuvalete kilitledi diye. E, benim odama beni kilitledi kendisiyle birlikte.
Ne yaptığını anlat.
Camdan da aşağı anahtarı attı.
Programda ablası Tuğyan'la birlikte sık sık annesinden dayak yediğini esprili bir dille anlatan Tuğberk, Güllü'nün oğlu olmanın nasıl bir duygu olduğunu da açıklamıştı.
Bir daha yapmasın diye.
Ya keşke ablam burada olsa.
Al oğlum.
dört beş kat kot, kot giyiyorduk, sivit giyiyorduk. Ablamla birbirimize yapıştırıyorduk. Annem gelince dövecek zaten diye. Annemin dayağına biz birbirimizi hazırlıyoruz. Annem geliyordu, gerizekalılar siz zaten dövmüşsünüz birbirinizi.
Ha, anladım. Tamam.
Cinayet iddiası üzerinden yürütülen soruşturmaya Güllü'nün kardeşleri de dahil oldu. Güllü'nün kardeşleri Kader Tut'la Raşit Günyer, yeğenleri Tuğyan Ülkem Gülter ve Tuğberk Gülter'den şikayetçi oldu. Güllü'nün kardeşleri Kader Tut'la Raşit Günyer'in avukatı Sevilay Demirsu yaptığı açıklamada ellerinde ölümün itme sebebiyle gerçekleştiğine dair ciddi kanıtlar olduğunu söyledi.
Ölümün bir ivme ile, bir itme ya da atma ile olabileceği söylenmişti. Bizim aldırdığımız mütalada e, savcılık tarafından Ankara'da yaptırılan raporu doğrular mahiyettedir. E, rahmetli Gültut bir ivme ya da itme ile, hatta birden fazla kişinin itme ve ivmesiyle e, öldürülmüş olabileceği yolunda kesin kanıtlar içeren bir mütalaa sunmuştur. Mütalaa kırk sayfadır. Örneği buradadır. U Y A P üzerinden dosyasına atılmıştır. Bunu da kamuoyunun takdirlerine sunarız.
Güllü'nün kardeşleri Kader Tut ve Raşit Günyer'e göre şarkıcının ölümünde cezaevine konan kızı Tuğyan Ülkem Gülter kadar oğlu Tuğberk Gülter'in de parmağı var.